Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
Sen.
Hey kızım seni.
Sen.
Biz Dilan'ın mutfağa geçtik arkadaşlar. Bugün kuru fasulye pişireceğim. Hiç hesapta yoktu. Öyle bir canım istedi. Hemen haşlayıverdim. Soner de çarşıya gittiydi. İşleri vardı birazcık. Oradan da pazara uğrayacak. Eve birkaç bir şey alacak.
Dayım, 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 sidi, anne, nene, sidi, anne, anne, sili, anne, dede,
Portakal ne alacak? Dilan seviyor portakalı. Kameramızı yavaş yavaş getirelim ocağımıza. Kızım ne anlatıyor? He, öyle kendi kendine konuşuyor, ne diyor ne bileyim.
anne, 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 anne.
Şöyle ocağımıza geçelim arkadaşlar. Yavaş yavaş başlayalım fasulyemizi yapmaya. Şöyle soğanım.
Sen, sen,
Kızım sus sahne.
sen.
Sen nasıl yaramaz bir çocuksun? Sen yapağlısın, yapağlı. Bak bir de bana vuruyor. <laughs> Şöyle soğanımı doğradım arkadaşlar. Yağımı da döktüm. Burada kavrulsun. Düdüklünün ağzını kapatayım, sobada pişireceğim. Pilavımı koydum az önce, pişiyor zaten o sobada. Pilavımı da gösteririm biraz sonra size. Dilan ciplerimi niye kurdalayayım ki? Ne var cibimde? Bir şey bulabildin mi? <laughs> Çakmak var kızım.
Dibine koy, dibine koy, dibine koy, sakmıyor.
Koyaydı. Hey anneciğim elleme dursun öyle. Bazen cebimde öyle şeyler oluyor ki arkadaşlar, çakmak, ip, inne ne geçerse cebime sokuyorum vallahi. Benim annem de öyle. <laughs> Ortada bir şey buldum mu cebime koyarım, sanki cebim şey. Kızım makineyi niye çalıştırdın? Dur. Dünkü lavabo sökücü ilaçtan bir de kendi lavaboma dökeceğim arkadaşlar, hiç çekmiyor. Kızım yapma annem, yapma Dila. Bozulur makine, bozulur ama. Bozulur fıstığı. Fasulyemi sade yapacağım arkadaşlar. Et neyi koymayacağım. Sonra nohudu seviyor da. Ben bugün fasulye yapmayı tercih ettim. Hiçbir yemeğe et koyulmasını sevmiyor Soner. Sade seviyor. Ne yerse sade yiyecek. Soğanım kavruldu arkadaşlar. Salçamı da koyayım. Dur kızım, meyve suyu dökeyim de iç zaten. Dur çevirme, ters çevirme, halıya dökülecek Dilan. Halıya dökülür anne. Dur bardak vereyim de sen kendin doldur. Dur. Dur fasulyemizi de dökelim kızım.
Şöyle fasulyemi dökeyim. Salçası az gibi mi oldu?
Annesi sen, annesi sen, annesi sen, annesi sen.
Kızım yine ninni söylüyor. Hı. Annem de yine aşağıda yemek hazırlıyor. Bir kızım bir.
No.
Ekmeğe dökeceğim ekmeğe. Ekmek dökülür annem. Günah günah. Eline gel.
No.
Dilan eline ne geçerse savutturuyor sağa sola.
No. Anne.
Ne oldu kızım?
Tom.
Ha topunu al da haydi içeride oyna haydi. Birazcık da karabiber atayım.
No.
Soner az sonra gelir acıktım diye. Şöyle fasulyemi 5 dakika kadar kavurdum arkadaşlar. Suyumuzu da dökelim. Sobamızın üstüne götürelim.
Alo.
Sobamız da bir iyi yanıyor. Yeter mi ki suyu? Size soruyorum arkadaşlar, suyu yeter mi? <laughs> Kendi kendime konuşuyorum böyle yemek yaparken işte.
Dedesi, dedi annesi.
Ay.
Annesi sen, anne ne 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 nom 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 nom.
Kaynamaya başladı, ağzını kapatayım. Şöyle.
No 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 no
Mutfak soğuk ya, düdüklünün üstü hemen nasıl buharlandı. Düdüklümüz sıçradı arkadaşlar.
Anne, anne, süt, süt.
Ne oldu kızım? Şöyle 3'e getiriyorum ben bu düdüklüde.
Anne, anne, Ben yapamıyorum, gidemiyorum da İşkilile.
Bakayım. Ha. Üçe getirelim, sobamızın üstüne gidelim. Şöyle düdüklümüzü koyduk arkadaşlar. Kömür de nasıl güzel yanıyor. Dışarısı soğuk olduğundan evin içi ısınmıyor bile vallahi. Soğuk olduğundan çamaşırlarımı da buraya astım. Şöyle bir tel aldıydım A101'den. Pilavım da burada hazır. Tane tane duruyor. Pilavı güzel yaparım ben. Fasulyemiz pişsin. Servis yaparken görüşürüz. Gözünü niye kapatıyorsun kızım?
Mama istiyor.
<laughs> Fasulyemiz pişti arkadaşlar.
Hangisinden atayım?
Şimdi servise geçeceğim. Şöyle salata yaptım.
Kapat haydi, kapat.
Tamam kızım sonra.
Yavaş oğlum, ne yapıyorsunuz oğlum?
Sonra gülüm sonra şeker.
Gözünü kapat elini.
Sonra mama.
Gözünü kapat.
Tamam bekle Dilan.
Al.
Bekle kızım.
Al.
Tamam bir dakika Dilan.
Bak Dilan fasulye yaptım fasulye.
Anne bak mama yapmış.
Bak bak anne kapıyı. Al. Hadi biz de gidelim.
Eymen içerideki pilavı getir oğlum. Koş.
Gözünü kapatıyor.
Ne istiyorsun ki? Gel. Dur bakayım.
Dilan gözünü kapatıyor, babasından şeker istiyor arkadaşlar.
Gel. Ne istiyorsun kızım?
<laughs> Şeker yok.
Yemek yiyeceğiz babacığım. Yemekten sonra üstüne tatlı niyetine.
Sonra makineyi durdur 5 dakika sonra.
Ne? Ne ki?
Dur ben getireyim.
Bekle bekle bekle.
Bana da yap.
Nereye attı bu?
Şekerim mi o poşetin içinde?
Tamam.
Bekle. Bekle. Kapat gözünü. Kapat kızım.
Bana da.
Elini Dilan gözünü kapat, ellerini aç kızım hadi.
Kapat bakalım.
Baba sürpriz yapacak, kapat gözünü.
Gözünü kapat.
Bitmiş. Şeker bitmiş.
Kapat gözünü. Gözünü.
Bitmiş şeker. Kapat kızım gözünü. Kapat babacığım. Senin o gözlerine kurban olurum. Kapat, ellerini aç. Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Baba bana da.
Aç. Dur açayım da yedir.
Baba bana da. Bu ne diyor?
O ne diyor? O dediği kim?
Bu ne diyor?
Abi de bakayım. Abiye de de. Abi de de.
Abi de ya.
Abi diye. Ha bunu çöpe at. Bunu çöpe. Sana yok lan şeker.
Aa.
Bitti zaten, bitti abi.
Baba ya. Hemen gözünü kapat.
Akşama kadar şeker.
A. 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 Tamam.
Heh. Emoş.
Gözünü kapat.
Al bunu.
Yine az.
Şimdi yemek yiyecekler ama.
Baba bu ne ya?
İçinde. Tren düşürdü kırdı ki.
Kırılmış bir şey olmaz oğlum ya.
Bilmiyorum.
Niye yemiyor kızı?
İyi ben yiyeyim o zaman Dilan koy.
Eymen, Eymen. Bir gel yanıma. Gel gel. Oturma ama. Oturma.
Bizim evin içi hep böyle arkadaşlar. Hep vıcır vıcır. Şunu da bir ayarlayamadım ya. Ya kafam görünmüyor ya elim ayağım görünmüyor. <laughs> Dilan öyle Eymen'le dövüşüyor. Eymen Dilan'ın şekerini aldı herhalde, yemiyorum yemiyorum diyor. Eymen de yeşil fasulye sanmış bunu. Fasulye pişirdim oğlum dediydim. Oley diyor. Kuru fasulye deyince geri bütün umutları suya düştü Eymen'in. O da yeşil fasulye hastası arkadaşlar. Şöyle bir turşu koyayım.
Merhaba arkadaşlar. Kamera görmüyor ben
Boyum uzun olduğundan kadraja girmiyorsun. Kaşıklarımızı koyar mısın?
Hatun'um gene
Sen
misler gibi yemeğimizi yapmış.
Anne o acılı mı?
bu acı oğlum.
Hı?
3, 4,
Bu acı.
Bu acısız var mı?
Bakayım da varsa ondan da sana koyayım.
Hı hı.
Çatal istiyor musun?
Çatala gerek yok Dilan, her biri daha değişik oluyor.
Ben çatal kullanmayı hiç sevmem.
Sen de yoğurt koyar mısın onu?
At ağzına.
Yoğurt koyuyor. Bunu ne zaman almıştım sana Hatun? Bayağı oldu ki.
Ankara'da aldım da.
Ortasında aşk yazıyor da.
Bakayım.
Hanıma hediye etmiştim. Kırmadan kullanıyor. Ben olsam çoktan kırdım.
Anne o acısız mı?
Ne? Yoğurt mu?
Hediye kılma. Bu da acı oğlum. Bunu da eben verdiydi bana.
Yoğurt mu koyuyor?
Domates turşusu.
Acısız.
Acısıza bakacağım şimdi. Dur da.
Hadi kızım içeri, burası soğuk hadi.
Pilavla domates turşusu iyi gider.
Eymen yürü oğlum. İçeri geçsin hadi geliyoruz. Of yoruldum ya.
Dün bir video gördüm arkadaşlar şeyde, Instagram'da. Başak Burcu'nu anlatıyor. <laughs> Az şu bibere değiyor, elini yıkıyor. Şuna değiyor, elini yıkıyor. Ben de öyleyim.
Hı.
Mutfağımın havlusu hiç yaş kalmıyor. Aman kuru kalmıyor. Sürekli yaş.
Yoğurdumuz bitmiş hatun, niye söylemiyor?
Var ya sonra öteki yoğurt.
Ha, var mı? Ben bunu görünce.
Var diye söylemedim. Şu da Eymen'in acısız turşusu.
Başak burçlarından daha değişik inatçı hallerini de anladı.
İnatçı hallerimi.
Beni burnumdan getiriyor.
Heyecanım.
<laughs> İnatçı değil misin?
İnatçıyım da beni kiniktirirsen inatçı oluyor.
Bir kızsın bir şeye.
<laughs> Tamam.
Gönlünü anlayayım valla.
İşin bitti. <laughs>
Gönlünü bir ayda zor alırım. Hiç konuşmaz, suratıma bakmaz. Evin içinde yabancı gibi dolaşır.
Vallahi arkadaşlar siz öyle değil misiniz?
Hı, öyle. <laughs>
Kinikince düzelemiyorum. Anca kendi kendime düzeleceğim. Hiç kimse ellemeyecek bana. Kimse konuşmayacak benimle.
Ben de öyle değilim. Küstüğü zaman giderim yanına. Cimciklerim, gıdıklarım. Gülsün, yüzü gülsün diye uğraşırım. Bende de o huy var. Başkasına yapmam tabii öyle bir şey. Başkasına beni ilgilendirmiyor. Aileden. Damlattım biraz ama şunu.
Silerim dur da. Yoğurdun içinde dursun ya.
Ya, tabii yemeğin içinde kaşık sevmiyorum ben.
Tamam ben alırım onu bırak.
Gel gidiyorum.
Ben sofraya götüreyim de sen sini al. Sonra benim ayağım ağrıyor.
Getiriyorum da. Tamam.
Dur.
Fasulyeyi hiç sevmezdim ben. Eskiden de. Nohut yemeğini çok severim. Ama eşim sağ olsun şeyi de fasulyeyi de sevdirdi.
Dur. Onu ekşi döktüm. Ben sofrayı sereyim de dur bir. Açma sesini. Siz niye şeker yiyorsunuz? Acıkmadınız mı?
Hı.
Getir. Soframız da yorgan gibi mübarek.
Sofrayı beğeniyorum ben.
Anne, ben şunu şu masaya koydum da yemeğince alırım.
Ne?
Yemeğin mutfağın lambası açık kaldı oğlum. Ya da dur ben gideyim.
Ben giderim nereye?
Yok.
Fazla çarşı yersin, çarşı yersin de.
Dur ellerimi yıkayacağım.
Hadi kızım otur soframıza. Haydi Soner ne yaptın?
Hepsini mi yalayım?
Soner mutfağa gitti gelemedi bir daha. Ay. Tamam oğlum bırak. Sen acıktın mı kızım? Al fıstığım al. Dökme üstümüze.
Pazar alışverişini bana yıktı. Tek başıma dolandım. Ne kadar tuhaf geldi.
Ne öğreteyim çocuklardan soğuk. Gelin arkadaşlar fasulye yiyelim, pilav yiyelim. Açma sesini.
Pazardan bir şeyler al diye, yoğurt, domates, domates al diye sipariş etti bana. Her zaman Nurdan'la gezerdik pazarı. Şimdi tek başıma dolandım, nasıl tuhaf oldu. Hiç alasım gelmedi. Bakıyorum yanımda yoksun. <laughs>
Soğuk arkadaşlar, çocuklar hastalar diye evden de çıkamıyorum vallahi.
Hani yarın ne ben bile gidecektik ya.
Kızım.
Ben yine gidecektik da su orası da soğuk oğlum.
Papatya. Şey kızım. Bir bay bay yap.
Şimdiye giderdim çoktan da soğuk.
Kameraya, telefona bay bay yap.
Yarın giderim.
Merhaba de.
Ne yapıyorsunuz de.
Ya bir şişiyor.
Ne yapıyorsunuz? <laughs>
Ne yapayım?
Ben mutfağa girip çıktıkça arkadaşlar Dilan da arkamdan geliyor. Hemen hastalanır çocuk.
Kızım dök, dök, dök. Sizi seviyorum de kızım. Dilan, Dilan seni seviyorum değil mi?
Az koy kızım kaşığına. Bak, tap geliyor ya.
Seni seviyorum de kızım. Bak bir.
Evet arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Yemek yemeden önce sonra da makine çalıştırdıydı. Biz hortumunu normalde tuvalete akıtıyorduk suyunu. Sonra onu bağlamayı unutunca mutfağımızı su basmış. Şimdi onu temizlemeye çalışıyorum.
Elimde Viledayla.
Kaçın.
Ben karışmam dedi.
Oh.
Kendin temizle dedi.
Her zaman takıyordu, unutmuş bu sefer.
Ben
Şimdi de kendisi temizliyor.
kendi yaptığınız hatayı kendiniz düzeltmeniz lazım ha.
Dost. Çek ağzını. Pazardan da bir şeyler ısmarladıydım sonra. Sonra kendine çekirdek almış.
Kendine de ne istersen al dedin ya.
Şöyle. <laughs> Evet canım ne isterse onu al dediydim.
<laughs> He, böyle canım çekirdek istiyor. Hı.
Şöyle elma almış. Kaç kilo sonra bu?
Bilmiyorum 3 kilo mu? 3 mü 4 mü öyle bir şey.
Kilosu kaç liraydı? Ben gitmedim ya, fiyatlarını bilmiyorum arkadaşlar malzemelerin.
Kaç elmaya kaç aldım?
Geçen hafta 25 liraydı, 2 hafta önce.
20'ye aldım elmayı.
Elmayı 20'ye almış.
Portakalı 10 liraya aldım.
10 lira mıymış kilosu?
Hmm. Muzu 35'e aldım.
Şöyle bir muz almış arkadaşlar.
Dilan seviyor.
Dilan yemiyor ki muzu kalan.
Ne bileyim yapıyor.
Önceden çok yedi de şimdi portakala sardı. Portakal yiyor.
Domatesi de kaça aldım? 20 25 mi öyle bir şey.
25'ten aşağı değildir domates.
25'e aldım.
2-3 kilo vardır burada da. Buraya almış buradan. Dur bakayım.
Hmm. Test et. Ha şu senin.
Bakayım. Hı.
Benim.
Pazı ısmarladıydım arkadaşlar. Pazı sarması yapacağım. Güzelinden almışsın herif.
Ben seçerim ya. Bu arada pazının ne olduğunu hiç bilmiyordum.
<laughs>
Pazı ne diyor bizim pazılardan mı? <laughs>
Bakayım bir deneyeceğim. Yapmadım hiç. Geçen pazarda gördüm de öyle yapayım diyordum.
Yeşillik satanların hepsine sordum. Pazı ne, pazı var mı diye gösterdiler.
He.
Bir tane teyzeden, yaşlı bir teyze vardı, ondan aldım. Seçtim.
İyiymiş. Yarın bir gün yaparım bunu da dursun da. Ah.
Pazı. Ne oldu?
Elim ağrıdı.
Başka ne? Biber aldım.
Şöyle biberlerden almış.
Biberler çok pahalı. O 40 lira, 50 lira kilosu. Ben de iyisinden aldım dedim. Ve
Ben fırına atıp kahvaltıda yemeği pek severim biberi. Şöyle bir kahvaltılık çikolata almış arkadaşlar. Şöyle 3 tane süt almış Dilan Hanım'a.
biz
Sonra bir tane de un almış Bim'den. Unumuz bittiydi. Kek börek yapamıyordum. Geçen sonra mantıya kullandıydım. Hep dökmüşsün mantıya. <laughs> Sonra diyor ıcık ara bir şeye diyor. Ne pastaya böreğe ara ver diyor. Durmadan pasta börek yapıyorsun diyor.
şişlik yiyeceğim.
Hem şiştik diyor hem de çok un alıyor diyor.
<laughs> Ne? Geçen bunun aynısını aldım. 2 gün mü kullandın? <laughs> 3 gün.
Yo bir hafta ne kullandım, 2 hafta ne.
Çok kullanmışsın. <laughs> Tamam gel.
<laughs> Ne oluyor?
Ne arayayım?
Çekecek bir şey bulamayınca
Ne arayayım? <laughs>
pasta böreğe sarıyorum, çekecek bir şey bulamayınca.
Yap abi, ben alırım, ne yapayım.
Senin yüzün gülsün. Yeter ki.
Şu havluyu al bari ortadan.
Hı hı. Pazara beraber gittiğimiz zaman 2,5-3 saatte zor çıkıyoruz.
Ne yapayım vallahi arkadaşlar, hayat pahalı, en ucuzunu arıyor.
Didik
Hem ucuzunu hem iyisini arıyor.
didik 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 ediyor.
O yüzden de dolanıp duruyor.
Ben gittim. Ben gittim yarım saatte aldım çıktım hepsini. <laughs>
Sen gözüne kestirdiğini almış çıkmışsın. Ben gittim mi hem iyisini ararım hem ucuzunu ararım.
Baktım. Ben,
Kadınlar böyle ince ince düşünüyor vallahi, erkekler hemen gidip alıp çıkıyor da.
ya biz öyle kadınların çok olduğu yerde pek vakit geçirmek istemiyoruz.
Size şimdi Soner'in halini göstereceğim arkadaşlar.
Göster rezilliğini. Göster göster.
Mutfağımızın son hali arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kendimiz bir hata yaptık, kendimiz temizliyoruz. Eşimi yormayın dedim. Bir adamın ucu çok küçükmüş. Az su alıyor. Ben de havluyu attım üstüne. Onunla temizledim. Ne zaman arabamın bir şeyini temizleyecek olsam başıma bir iş geliyor. Bak.
Servisini yaptırdın mı ya?
Evet. Frenleri bitmişmiş. Çok ses yapıyordu.
Şu eski arabanın.
Fren balataları bitmiş. Hemen balata değiştirdim. Önümde 6-7 tane araba vardı. Ustaya bir ayar verdim. Şöyle şöyle servise yetişeceğim. Cart curt.
<laughs>
Hemen önüne aldı beni. Söktüler, taktılar, devam.
İyi. Cezaya da gelmese de şey, ceza geldi, PTT arabası geldi ya, ben de şey pin geldi sandım. Bir koşuyorum kapıya.
Nasıl mutlu oldun?
Vallahi içim gubur gubur attı arkadaşlar.
<laughs>
Bir de gittiydim Soner sürücü diye. Kağıdı açtım okuduydum 690 lira ceza.
Soner'in pini gelmiş he.
Hayal kırıklığına uğradım. <laughs> Soner'in pini gelmiş meğerse.
Allah, onu kağıdı ver de şimdi bakayım neredeymiş, park mı, hız mı? Hız da yapmam çarşıda pazarda.
Park park yanlış park etmişsin arabayı. Gidip gidip oraya park ediyorum arabayı sen de.
Çoğaldı. Polise de dediydim hatta 5 dakika bir girip çıkacağım diye. Ben karışmam dedi polis. <laughs> Bak işte dedi.
Ne olacak, senin yerine orayı mı tutacak polis?
Yok hani idare et dedim, 5 dakika girip çıkacağım bir yere dedim.
Polis işini yapıyor.
Dışarıdan. Arkamdan başka polis gördüyse o da o. Neyse devletimizin canı sağ olsun. Cezamızı da öderiz inşallah.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Niye güldün?
Evet. Yine silmeye saldım ya. Kendinize iyi bakın. Ben mutfağı silmekle meşgulüm.
Soner'in işi var bugün. Herkese hayırlı günler arkadaşlar.
Silmişken şöyle her tarafı sileyim bari.
Mutfak temizdi zaten. Ben sildim, süpürdüm. Halıyı neyi ıslatmışsın gibi.
Canımız sağ olsun.
Herkese iyi günler arkadaşlar.
İyi günler.